Adam geliyor lan.
Babayı görüyor musun?
Hala kasıyor.
Bakayım adam var mı?
Kasma. Lan ne kastı be?
Ha?
İnsan gibi kasmadı
Adam düştü.
Abi oynuyorum ben ya.
ya.
Ben ez geldi.
Biri şurada.
Wow.
Şurada adam.
Vallahi kanka benimki hala
Düşman görüldü.
çok kastığı için.
Bitti bitti.
Ana silah yok mu lan buna? O ne? Dikenli tuzak mı? Bu neymiş ya?
Arkadaş fazla fazla uzaklaşmayın ya. Aynı yerde gidelim de.
Adamların galiba
Alırız bu oyunu.
ez geldi.
Şuradan bir yelek alayım mı?
Vallahi bir silah bulsam ben.
Son PP ben analizi ben
Allah şükür sana da öyle.
Son PP'de ben
Fakire bir silah.
Aa Cemler var.
Bize doğru gel. Bize gel.
Fakire bir silah.
Ay
Rahatsız.
Dur bakayım. Tabanca bulduk ya.
Baba kaç vurmuş hemen bakalım. Baba 40K vurmuş.
Oha lan. Ben de bunu
Baba 50K vurmuş. 50K.
Ay.
Şuradaki adamları vuralım da.
Bas.
Devam.
Onlar sanki biraz...
Bu ne kanka ya?
Çağla şükret lan.
Lan bir ifade çıkıyor.
Çağla şükret lan.
Bana bir ifade çıkıyor. Ben bakarım.
Nerede o adam?
Oğlum Çağla
Böyle aşağı
500
Ha, adam sıkıyor.
Ağlı.
Düşman görüldü.
Şurada, şuraya düştü adam. Hangarın içinde.
Bundan sonra
Şurada demir var ya şeyin içinde.
al sen de izleyin.
Nereye kaçıyorsun lan?
Ana lan F tuşu basmıyor mu?
Nerede adam?
Köprü var oğlum.
Bunun arkadaşı var. Ah, arkadaşı var. Şurada.
I got supplies. Düşman görüldü.
Şu tarafta adam.
Kamera falan koyuyor.
Nereden sıkıyor bu ya?
Vallahi ben şu an kimseyi görmedim. Sanırım ilk gördüğüm adam beni öldürecek gördüm.
Şurada adam var. Yakın oynayın da abi. Şey olmaz ya. Adam şurada, şu hangarın karşı tarafta, şu tarafta.
Düşman görüldü.
Hah, gördüm. Şurada birisi.
Düşman görüldü.
Şunun içinde.
Enemies ahead.
4 numara senin yanında mı?
Vallahi ben kimseyi görmedim şu anda.
Ah, onun karşısı. Arka tarafta adam var. Nerede adam ya? Değil mi?
Bana bir vurdum olsa Var ya, şurada. Bir tane vurdun ya. Emin çoğun çocuk gibi adam vurdu ya. Bomba arada.
Allah Allah.
Ya ben burada dayanayım oğlum. Ortadan gideceğim. Ben benim. Yarın düz koşuyorum. Oğlum ne yapıyor? Ali.
Emre bir şey lazım mı Emre?
Adam şu taraf. Şu tarafta adam var. İki kişi var. İki kişi geldi.
Geliyoruz bile. Bekleyin. Bot.
Yakın.
Ne oğlum ben şu an?
Yok yok bu değil. Adam var adam.
Ya gel gel gel.
Buradakini alın.
Adam var adam var şu tarafta.
Merak etme biliyorum. Bizi kim öğretti?
Şu taraftaydı adam.
Bizi öğretti. Ben merak ettim.
Konum istiyoruz. Konum, konum.
Abi ben bir tane bot gördüm sadece.
Kim ne oldu ya?
Başka hiçbir şey görmedim.
Şu tarafta şu tarafta.
Düşman görüldü. Enemies ahead.
Ha ayak sesi.
Ha evet evet. Şurada.
Enemies ahead.
Bizi öğretti.
O aradan kaçtı.
Değil mi? Demin ben baba ne yaptın?
İki kişi bunlar.
Gelin.
Abi geliyorum da burası labirent gibi ya maşallah.
Öldüm mal.
Ne olmuş burası böyle?
Gördüm. Burada.
Ya böyle
Burada önümde.
Abi gören işaret atsın.
Oğlum belki daha 55 vurdum.
Adam nereye gidiyor ya? Adam buradaydı.
Abi ben anlamadım vallahi bak labirent.
Burada, burada, burada.
Ülkeler her zaman güzel.
Abi burada mı işaret at?
Aa burada burada burada.
Düşman görüldü.
Burada burada. Aa piçe bak ya.
Ama zırh benim donuyor bir dakika.
Beyler.
Demin öyle oldu abi. Sen vandala başladı. Vandala kafaya nerede olursa olsun kafayı vurduğun an tek. Pantolon tek at oğlum.
Bu değil yani. Bir tane olması lazım bence ya.
762 atayım mı size beyler?
Yanlış.
Ama sekiyor bu karakter. Bunu alışırsan kanka.
Vallahi varsa alırız. Kasılmazsın sen.
Ben mesela ilk başta ben de pantolon alıştım. Sonra vandal denedim.
AK atmıştım oraya çünkü.
Alıştığın an kanka tek.
Gelin. Atıyorum buraya.
Yakın yakın. Lan girsene oğlum.
Kasılmazsın abi sen.
Ya ne koyayım ya. Şu abi.
I got supplies.
Oğlum bir araba nereye gitti? Gel gel. Al bombayı.
8x olan var mı?
Gel gel bombayı gel.
6, 4.
Ben kara taktım.
Ha dürbün yok ki.
Baran burada hepsi aynı. Güzel kapattın ama çok iyi kapattın.
Bana ilaç lazım.
Hah.
Bak oradan aynen.
Bot mu bu? Adam mı?
Bu işaret.
Enemies ahead.
Bota bak.
Adam mı o?
Yok bot.
Bekle Baran sadece. Sadece bekle bekle.
O da mı adam canım boş ver ya.
Ben
Allah düştü.
Çok iyisin be oğlum. Dur.
<clears throat>
Oğlum benim.
Bu yeni güncellemede ne geldi?
Kar isteyen var mı?
Bizim arkadaş alır.
Ya.
Bir numara. İşaret at, alır o.
I got supplies.
Fişek attılar. Fişek attı şu taraftan.
DP var ya bende, gerek yok. Almayayım.
Düşman görüldü.
Bu taraftan fişek var. Araç varsa gidelim oraya ya.
Adamları da patates ettik ama.
Araç bulup geleyim.
Vallahi bir tane buggy gördüm ben ama.
Ha, burada buggy. Ben buggy'yi alıp araç bulayım. Geleceğim şimdi.
Beyler 556 var.
Bak, bak şurada bir buggy var.
Enemies ahead.
Gel gel gel.
Ben veririm kanka, sıkıntı yok. Bende var. Ben araç alayım da geleyim.
Ya neye bastım ben? Bir şeye bastım ama.
Arka beni bak adam gördün mü? Bak gördün mü? Öldü. Gel gel gel. Neden geldiğimi anladın mı?
Kanka burada hep buggy varmış yani. Gelin de buggy ile gidelim yani. 3 tane buggy var burada.
Gidelim de
Gelin biriniz.
Sağda sağda. Oğlum lan.
hiçbir şey bulamadım.
Buggy var ya, evet.
Neye bak nereye?
Beni şu buggy'ye götüreyim de buggy'ye doğru.
Gelin. Bak smoke tam şuraya.
Mini şarjörü isteyen var mı? Mini şarjörü.
Gel. Smoke her zaman tam şuraya.
Evet.
Hani bitteki hayvanlar bizi göre.
3 numaraya gel abi gel.
Lan bana bak. Şuraya.
Adam
Vallahi burada mini var, isteyen varsa eğer.
Bir dakika duruyor.
Mini'nin şarjörü var bende.
I got supplies.
Tamam ben bir dakika duruyor. Geri çok geri.
İstemeyen yok. Demek ki atıyorum. Attım gitti.
Aynen.
Bak duvar yapılır yapılmaz vurursanız kırıyor kanka. Oğlum adam burada 3 kişi var.
Ben bu arabanın kontrolü mü gitti? Mouse da mı?
Oy.
Araba yok mu ya? Nasıl iş?
<laughs> Buggy her yerde ya.
Araba var. Şu soldaki arabayı alsana. Soldaki arabayı al.
Araç yok ki burada.
Yukarıda vardı. Jeep vardı Uaz.
Ultiye bak, çık çık çık.
Görmedim ama. İleriden alırız ya. Karşı tarafta.
Bak.
Emre sesin gitmiyorsa Emre.
Hayda.
Git verin Emre. Sargı diyor. Aa adam değil.
Abi ben buggy'yi niye söylemedin ya?
Bir tane.
Allah, buggy var, motor var her yerde ya. Şu işaret ettiğim yere gelsenize. Şu yukarıda, şu yukarıda duruyoruz.
Bomba ver.
Allah Allah.
4 numara orada vardı ya.
Ne vardı abi?
Araba vardı. Senin bulunduğun yerin üstünde.
Buggy var bende de.
Araba gördüm. Uaz.
Yön tuşlarıyla arasında kontrol edilmiyor.
Kılıf kullanıyor.
Anlamadım ben. Ayarlarda mı sıkıntı var?
Jeep vardı.
Siz nereye gittiniz ya?
Var mı bu?
Oho.
Hah. Birisini gördüm.
İşaret at.
Bot mu o? Bot bot bot. Aa, 3 tane yedi adam. Lan. Hile, 3 hile görüyor musun ben bunu?
Bana geldi be.
Olsun ya.
Nasipmiş.
Yani.
Ya bu buggy yön tuşlarıyla kontrol edilmiyor arasında.
Belki bir ilaç vardır Şeylerin hasarı düşmüş ya.
Niye öyle?
M24 Kar 98.
Abi şu an 3 tane vurdum ölmedi yani. 3 tane.
Açıklamada şey de yazıyordu.
3 tane mermi vurdum ben ona.
AVM'ninkini tamamıyla arttırmışlar.
Allah Allah. Bu ne ya?
Abi bu araç bulalım da abi araçta bir takılalım bir yerde.
Burada DP falan var beyler. DP var, mermiler var.
Abi şuraya doğru drop düştü ya.
I got supplies.
Gidelim. Şu tarafa doğru.
Düşman görüldü.
Gidelim.
Şey bulalım da araç bulalım ya.
Karakter biliyor mu? Baran bak karakteri biliyor ama o zehirleşmeyken adamların gözünü biliyor. Baran biliyor olacak. Buraya bir bak. AWP alıyor.
Bak gebinin siz.
Fazladan dürbün yoktur değil mi size?
Yok abi yok. Hiç kimsede dürbün yok. Gel abi gel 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 gel.
Ya bu buggy'yi ben kullanamadım.
Drop'a doğru gidelim.
Allah.
Burada jip var beyler.
Hep beraber gidelim.
Abi nerede?
Ben buggy'yi kullanamadım ya.
Burada.
Oğlum siz manyak mısınız?
Yolda mı?
Yön
Burada burada.
tuşları olmuyor ara sıra.
İşaret etsene abi.
Marked a location.
Kullanmıyor.
140 metre bana.
Hayır ben şaşırdım.
Güzel fightlar yaşarız burada ha.
Tamam burada bir. Kanka bunlar kızım lan. Dördü birden oldu.
Hani iki tane var.
Ben o Reyna kızın olduğunu inanmıyorum.
4 numara gelebiliyor mu? Araba var mı?
O Reyna kızı da gelsin bana
Araba yok abi, koşuyorum ben. Alırsanız olur yani.
Geliyoruz geliyoruz.
Viking'de da yok.
Direkt tepedeki drop'a gidelim.
Ama nasıl diyorum? Var ya.
Adamlar kesin oradadır ha.
Almışlardı bunu.
Enemies ahead.
Ama adamları bu işte almamız lazım ya.
Hayır.
Marked a location.
700 metre bak.
Herkes ölüyor.
Ah, araç var burada.
Kapalı duvar da var.
Şimdi bir bey var ya, o çıksa kanka gelsin ben oradan olacağım.
Dörtlü adam vardır.
%100 oluyor orada ya. Alan dışı değil orası.
Yukarıda kastı oyun. Kastı.
Var abi burada abi var, birisi var.
Aynen karşı.
Söyleyeceğim sana.
Yukarıda.
Yandan gidiyorum.
Enemies ahead.
Drop burada.
Aa, bayağı kastı. Drop'a değil abi, adam var burada adam.
Tepede dur. Tepede burada dur. Şu taşın burada dur.
Adam vuralım mı?
Taşın burada.
Abi sote bir yerde dur.
Çatıya çık lan, çatıya çık.
Plan olmasın mı?
Oha.
Ya şimdi ben de
Abi tepede adamlar. Tepede tepede tepede. Şu tarafta.
Düşman görüldü.
yok sağlık.
Şu tarafta tepede.
Düşman görüldü.
İyi izle.
Adam nasıl düşmüyor ya? M24'te yiyor adam ya. Bir kişi mi bu ya?
Oğlum gelsene lan. Ama çok güzel karakter. Slow filmde hepsini kesmiştim. Yemin ederim bak.
Lan aşağıda da adam var.
Oğlum buradan var ya. Sizin oynayacağınız oyunu.
Gelin beyler basalım.
Bunlar sanırım. Abi bitti onlar, bitti.
Bitti mi?
Ben gidiyorum. Ali gel gel gel. Gel lan girmişim sana. Gel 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 gel.
4x verebilirim size beyler.
Kanka yukarıda. Ali yukarıda üstünde.
Abi ben buldum.
Abi gelin diyorum. Orada da biri var. Bu ne yapıyor oğlum? Gelin diyorum.
Bir şirin bu ya.
Ya bana da diyorum oğlum sen koruyacaksın.
Ha, aldınız mı ya dürbünü? Bravo.
Kanka bunların hepsi beşli oynuyor.
Motorla gelmişler mal.
Biz de beraber oynuyoruz. A'ya gidelim A'ya. A'ya gidelim.
K98 var orada. İsteyen varsa.
Ölüyorum ya. Nereye gideceğiz?
160.
Adamdan kaskı çaldım.
Gidelim.
<laughs> Kaskı parçalamamışsınız.
Oynayamadım.
Çok güzel, çok.
Abi gidelim ya.
Gel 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 gel.
Adam var mı bakalım.
Emre duyuyor musun ben Emre? Sana 4x atayım. İsteyen var mı beyler?
Kar var burada da isteyen varsa.
Abi
Her yerde kar var.
Ben dedim sana. 78 68.
Beyler ne yapıyoruz?
Adam arayacağız şimdi. Nerede adam?
Shelter tarafına dönelim mi? Kesin adam vardır orada.
Buraya mı?
Çünkü o rankçılar var ya, rankçılar.
Olur olur evet. <laughs> Kulübenin içine mi gireceğiz?
Ya orada biliyorsun bunlar hep geliyor saklanıyorlar, yatıyorlar oradalarda bir yerlerde.
Belki bak orada aynen.
Nerede abi?
Belki de orada.
Gideceğimiz yerler, şuralar, buralar hep adam yerleri. Bak araba mı?
Bomba yok oğlum sende, ne yapıyor?
Araba kaçmış.
Abi sezon bitiyor. Bunların yayından bu kasıyor ya.
Bomba yok.
Ya sorma.
Şu ortada araç durmuş abi.
Aa bak araba orada, adam orada adam.
Ortada araç. Burada oho burada
Ya diğeri de orada.
oraya rushlayacağım.
Kulübeye git kulübeye.
Nerede lan?
Kulübeye adam mı kulübeye git.
Gel gel.
Aha adam açıktı.
Adam var karşı tarafta, karşı evde.
Düşman görüldü.
Karşı evde abi. Tam tepede de adam var. Tepede adam var. Tepeye sıkıyor bunlar. Bomba inin oraya. Bombama düştüm ya.
Bana gel. 2 numara gel.
Bitti abi bunlar.
2 numara gel.
Bitti bir. Gel gel abi.
Yukarıda var.
Gel.
Yukarıda yok mu? Yukarıda var ya içeride.
Yukarıda adamlar. Abi gel buraya.
Ben yukarı bayılttım,
Abi evde var ya,
Yukarıda adam yukarıya sıkıyordu
yaktım, ateşe verdim.
evde yok mu?
bunlar abi. Tepe, o tepe var ya, tepeye sıkıyor.
Ateşe verdim.
Tepeye sıkıyordu bunlar.
Abi evde var, evde yok mu ya?
Evi ateşe verdim abi.
Sanki
Bitti hepsi abi,
Bombaya
ben gördüm.
bitti.
Nereye gitti bu?
verdim evi. Yaktım, kavurdum, bir şeyler yaptım bunlara.
Tamam.
Oğlum 120 vurdum ölmedi.
Eyvallah.
Tepede adam. Tamam. 8x de buldum. 6x de buldum.
Beyler burada 3, 5, 7, 8, 10, 15, 20. Ben senin bombana gideceğim biliyor musun?
Lan ses yapma.
Benim mi abi?
Aynen.
Aa, bana da geldi. Az bir şey ama <laughs> kusura bakma ya.
Önemli değil, ne demek? Oyun işte yani. <laughs> Savaşta her şey mübahtır.
Bu tepede bunlar birisine sıkıyordu bence ya.
Yo yo yo, tepede değil, adam açıktaydı.
Tepede birisi mi vardı ya?
Abi öldürdüler hatta.
Abi her yerden kar 98 çıkıyor, bravo.
Şey var mı? Sizin PUBG'niz var mı? Ya, ama vallahi
Gidelim mi?
Beyler şuradaki adamlar, bu adam var mı burada?
Marked a location.
Araba var çünkü.
Yok. Yok bunlar yapmış hepsini ya. Adam vurmuş bunlar.
Şu leşte bir şey var mıydı ya? Adam gibi.
Hadi gidelim.
Groza Muroza.
<clears throat>
Gelin gidelim.
Abi ne yapıyor? Ben B'de oynasana. B'de
Drop nereye attı? Aa, o tarafa attı.
Enemies ahead.
Birinde fişek vardı. AVM aldınız mı?
Ben aldım.
Ha iyi tamam.
Gel abi gel gel.
Bu takım bir maç daha yapar mı beyler?
Ben
Olur.
bilmiyorum abi. Benim bir arkadaş bekliyor da onunla şey yapıyorum.
Ben yaparım.
Sıkıntı yok. Olur.
Abi zaten bizden başka 3 kişi kalmış ya.
Üç kişi kalsa daha iyi ya. Biraz eğlenceli olur yani.
Aa,
Aa araç gidiyor, araç gidiyor abi.
Enemies ahead.
Araç.
sana ben bombanı orada.
Ev araç diyecek onlar. Aa durmuş durmuş abi. Sıkın sıkın bunlara dur.
Abi be adam beni tuttu ya.
Dur abi gel gel gel. Buraya gel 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 abi biraz gel. Ortaya gel ortaya aynen aynen. Aynen. Arabayı patlatacak bunlar.
İşte bu. İşte bu.
Süper.
Şey öyle abi.
Gel bakayım.
Bravo.
<laughs> Güzel. Elinize sağlık.
Kafasına kafasına vurdum mermiyi.
Hepinizin eline sağlık.
Eyvallah sizin de.
Abi görüşürüz, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Yazma, hiçbir şey yazma.
Emre adam vuraydın be Emre.
Hiçbir şey yazma.